Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol kartları açacağız. EURO FİNAL şöyle açtık. İlkten Messi çıktı. Oo, 99'luk. Yanında ne var? Abraham. Abraham. Şöyle koyalım. Şöyle kadrajda da dursun. Hemen bir tane daha. Şöyle Immobile ve Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius. <clears throat> Şöyle bir tane daha açtık. Bundan Van Dijk ve De Jong çıktı. Şunu da koyalım. Bir tane daha açalım şöyle. Böyle açtık. Bir tane daha. Ve Camavinga ve Kimmich. Joshua Kimmich. Bir tane daha açalım hemen. Bu ne? Hemen açtık ve Immobile ve Vinicius Junior yeniden şöyle koydum. Son bir daha açalım. Şöyle ondan da yine Immobile ve Vinicius Junior çıktı. Ve şöyle arkadaşlar.